Öyle bir çaresiz kalmışım ki milletin yüzüne nasıl bakacağımı bilmiyorum. İsyan ediyorum artık seni sevmekten ki nefret kusuyorum şarkılarıma. İsyan ediyorum artık bu hayata. Gökyüzündeki yıldızlara anlattım seni. Dedi ki bırak sevme. Seni sevseydi bırakıp da gitmezdi.
Dar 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 Keş Beat.
Dostlarım da soruyor sevdiğin yer nerede? Ben ise diyemiyorum ki başkasıyla el ele. Peki mutlu oldun mu yanındaki o piçle? Param yoktu diye mi lan bakmadın hiç yüzüme? Hayallerimiz vardı senle benle kurulan. Seni seviyorum diyordun ya, o sözlerin hep yalan. Yazık oldu kadın sana, sana olan aşkıma. Yıllarım yalan oldu bir kahpenin uğruna. Sakin ol deme bana, neden bırakıp gittin? Sensizlik zor geldi, evet gidişinle bitmişim. Kendi kendime diyorum ki hani benim gençliğim. Kafam bugün çok güzel, ölümün tribindeyim. Yanındaki adama söyle sever mi lan ben gibi? Bunu da söyleyin lan, kimse sevmez ben gibi. Sen ise yalandan sevdin, terk edip gittin beni. Çok özlemişim inan bana bakan gözlerini. Eskiden geleceğimdi, şimdi ise geçmişim. Halislerimle bile peşin biriyle sevişirsin, etme dedim. Ben seni çok sevmişim, o yalancı sevginle hayatımı sikip gittin. Defol git artık benden, istemem ki ben seni. Kahpe diyorum sana, kahpesin lan sevgili. Beni görenler diyor ki söyle kardeş derdini. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum bırakıp gittiğini. Kaldır başını haydi bak bu gözlerime. Seni seven bu adam düştü yine dertlere. Biz seni sevmişim kadın, sen de gittin ellere. Boş versene deli gönlüm, o da gitsin ellere. Sensizliğin ortasında yarım kalmış hikaye. Şimdi maddeler içinde müptezelim bak yine. İsyanım Allah'a değil bırakıp gidenlere. Senden son vasiyetim, aldırma bak zevkine. Müptezel Aydın.